Merhaba arkadaşlar, Rusya'dan, St. Petersburg'dan herkese selamlar. Daha yeni geldim aslında, çok olmadı. Ve şu anda da böyle civarı keşfediyorum. Bu videoda St. Petersburg'a, bu Rusya'ya, özellikle bu zamanlarda Rusya'ya gelmek mantıklı mı? Şu anda şehir nasıl? Giriş yaparken işte pasaport kontrolü nasıl oluyor? Zorluk yapıyorlar mı vesaire, bunları konuşuyor olacağız. Ben çok rahat geçtim bu arada. Ben daha önce Ukrayna'ya gitmiştim. Tabii savaştan önce. Ukrayna'da beni 3-4 saat tutmuşlardı, her şeyi sorgulamışlardı, bir ton işkence yapmışlardı. Burada tek bir soru bile sorulmadı. Direkt yani pasaportu bayağı inceledi sadece işte sahte mi gerçek mi diye baktı vesaire. Bana baktı, bir soru falan da sorulmadan geçtim, girişi yaptım. Ben havalimanından girmedim, Helsinki'den geldim. Helsinki'den geldiğim için karayolunda işte kara sınırından geçtim. Rahattı, hiç bekletmediler, bir sıkıntı yapmadılar. Böyle rahatça gelmiş oldum. O açıdan sorun olmuyormuş. Şimdi otobüsle geldiğim için de tabii civardaki küçük yerleri falan gördük, şey yaptık vesaire. Genel olarak yani ben bir sıkıntı görmedim şu ana kadar. Şu anda da şehirdeyim. Zaten çok kalabalık da değil. Yani cuma akşamı olmasına rağmen şu anda şehir pek kalabalık değildi. Ama şimdi merkeze geçeceğim. Merkeze bakacağım işte. Orası büyük ihtimalle kalabalıktır. Bakıyor olacağız beraber. Eğer Rusya e-vize nasıl alınır videomu izlemediyseniz o videoyu da ekledim. İzleyebilirsiniz. Çok kolay, inanılmaz kolay. Maksimum 4 günde size e-vizenizi veriyorlar. Sadece bir form dolduruyorsunuz. O da 5 dakikanızı falan alıyor. Fotoğraf yüklüyorsunuz, formu dolduruyorsunuz ve size e-vizeyi gönderiyorlar işte. Sizin onun çıktı almanız gerekiyor. Gittiğinizde kapıda da işte girerken çıktıyı gösteriyorsunuz. Pasaportunuzla çok rahat bir şekilde girebiliyorsunuz. Benim gibi çok kişi vardı işte o e-vizeyle gelenler. Herkes aynı şekilde çıktısını almıştı, gösterdi, girdi. Bana böyle değişik sorular geliyor işte. Bu e-vize şurada geçerli mi, burada geçerli mi? Arkadaşlar her yerinde geçerli Rusya'nın. Bu yeni e-vize, yeni çıktı, bu ay çıktı daha. İşte 3 hafta falan oldu ki umarım yani bu vizeyi de devam ettirirler, yeni bir e-vize. Çok rahat alınıyor, çok kolay alınıyor ve her yerde geçerli. O noktada bu yeni kurallara bakabilirsiniz. Benim videoda detaylı anlattım, onu izleyebilirsiniz. İlk izlenimlerim güzel diyebilirim. Burada Rusça olarak bence şunu öğrenin. Niyet spasiba. Bunu ben Mısır'da da çok kullanıyordum. Mısır'da da leh şükran, leh şükran diyorduk. Çünkü burada da oldu. Biri geldi bana bir şeyler söylüyor. Bir şey mi satmak istiyor artık bilmiyorum. Direkt niyet spasiba deyip yolunuza bakın. Herhalde Rusya'da da böyle yanınıza gelip bir şey satmak veya bir şey bir şekilde dolandırıcılık yani. Böyle şeyler olabilir. Bu tarz bir şey olursa bence hiç ilgi vermeyin. İlgi verirseniz daha kötü olur. Yolunuza bakın, gidin. Genelde zaten peşinizden gelmez kimse. Bu benim şu anda tavsiyem olsun. Evet, biraz daha şehre doğru yaklaştıkça daha kalabalıklaşmaya başladı zaten şehirde. Şu an böyle bir caddedeyim.
Şurada da bir dönerci gördüm. Döner. Böyle bir sokak gördüm. Çok tatlı duruyor. Bakalım biraz. Şimdi benim exchange ofisi bulmam lazım para değiştirmek için. Ben buraya hiç rubleyle gelmedim. Sıfır rubleyle geldim. Çünkü Helsinki'de değiştirmiyorlar. Hiçbir yer değiştirmiyor. Yani zaten ilişkiler kötü olduğu için şu anda Euro'yu değiştiremedim. O yüzden Euro ile geldim ki zaten kart kullanamıyoruz. O yüzden kartla da alışveriş yapamıyorum. Mecbur nakit almak zorundayım. O noktada şimdi baktım, yorumlara da baktım işte. Exchange ofisi buldum bir tane iyi. Burada da herkese şunu tavsiye ederim. Direkt rastgele bir taneye girmeyin. Dolandırırlar sizi yani. %20 az fiyatına vesaire verirler. Bakın yorumlara. Puanı yüksek yerleri tercih edin. Zaten kötü bir yerse, şeyler çok kötüyse eğer işte exchange rate'leri, insanlar yorumlarda küfretmiş oluyor. Google'da orada review'lara bakabilirsiniz. Ben de güzel bir yer buldum. Puanı bayağı yüksek. İyi duruyor exchange rate'leri. Oradan değiştireceğim. Tam bir sanatın şehri St. Petersburg.
Слышишь, Федя, мы двоих потеряли, походу. Кого? Вон.
Şimdi de bir tane parka geldim. Gençler dışarıda. Aslında bayağı bence turist de var. İngilizce duyduğum da oluyor. Çok olmasa da. Hatta Türkçe duyduğum da oldu. Türk gelen turistler de olmaya başlamış herhalde. Arkada da bir şey var. Heykel var. Rastgele geziyorum böyle artık nereyi keşfedersem. Bakıyorum etrafa. Bakın arkadaşlar ne keşfettim. Turkish Delight. Maşallah her yerde dönerci var. Şuradaki döner de güzelmiş. Bir başka dönerci. Evet, Exchange ofisine geldim. 102, 104 harika. Gördüm çoğu yer 100'ün altında çeviriyor hatta 98'de 99'da falan, burası gayet iyiymiş. Evet, Rus rublelerimizi aldık. Artık rahatça alışveriş yapabilirim. Aslında şu an Rusya'ya gelmek için çok iyi zaman. Neden?
Rus rublesi işte 100'ün üstünde gördüğünüz gibi euro bazında. Normalde 50 civarıydı yani. Çok daha düşüktü, çok arttı. Öyle olduğu için aslında Rus rublesi çok düştü. Rus rublesi düştüğü için yani buradaki fiyatlar genel olarak aynıymış zaten. Bir değişim olmamış. İzlediğim, okuduğum kadarıyla öyle diyorlardı. Zaten baktığımda fiyatları da yani Finlandiya ile kıyaslayamam bile yani. Zaten arada dağlar var. Genel olarak Avrupa'daki herhangi bir yerinden çok daha ucuza denk geliyor çoğu şey. O yüzden aslında gelmek için tam zaman. Kesinlikle kalabalık değil, lafımı geri alıyorum. Merkeze yaklaşınca çok kalabalıklaştı. Bayağı kalabalıkmış gerçekten de. Şarjım çok az kalmış ve telefonu kullanmam gerekiyor haritaya baktığım için. O yüzden videoyu bitireceğim. Genel olarak son sözlerim, yani oldukça güvenli, canlı, güzel. Hiçbir sıkıntı yok gibi. Yani eğer gelmeyi düşünüyorsanız bence herhangi bir çekingeniz olmadan gelebilirsiniz. Kadınlar için de bence herhangi bir sıkıntı yok. Zaten şu anda askere alındığı için çoğu erkekler %70'inden fazlası bana kadın gibi geldi. Zaten sokaktakilerin. Oldukça kadın nüfusu yüksek. O noktada zaten erkekler daha çok gelmeyi isteyecektir.
Güzel. Ben geziyor olacağım burada 3 gün boyunca. Buradan yeni videolar da gelir artık. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.